Evet arkadaşlar, Saat Kulesi'ne doğru gidiyoruz.
Pardon.
Aa, baba, şuradaki şey ne? Bitki mi? Plastikten mi yapılmış?
Evet. Güzel bir şey yapmışlar otantik.
Plastik değil mi?
Aha.
Baba.
Burada kapalı çarşı hep.
Ben 5 yaşımdan beri hiçbir anımı hatırlamıyorum.
Cihan, gelir misin?
Yani 5 yaşındaki bir 6 ile 5 yaşındaki hiçbir anımı hatırlamıyorum ben.
Niçin?
Ben de bilmiyorum. Hiçbir anımı hatırlamıyorum. İnsanlar bebekliğindeki şeyleri hatırlamaz.
Ayda, niye hatırlamıyor acaba?
Ben mesela bilmiyorum. Mesela Antalya'ya biz kaç defa gelmişiz.
Hı.
Ben sadece bu ilk gelişim diye biliyorum.
Doğru söylüyorsun. Cihangir, kedilerden vazgeç bence ya. Yeter, o kediler rahat etsin, tamam mı?
Hey orada.
Tamam, biliyorum, her yeri kedi dolu zaten. Köpek dolu. Kedilerin ana vatanı Antalya'ymış.
Köpek dolu, sinek dolu.
O zaman kedi insanlar buraya gelsin.